Uf, ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Buraya ne olmuş böyle lan? Oğlum buraya ne olmuş? Ha, her taraf mahvolmuş. Bakayım. Oğlum ne oluyor sahiden buraya? Sökülmüş gitmiş bütün yerler. Oğlum ne oluyor lan? Sökülmüş benim evim neredeyse. Neredeyse sökülmüş evim. Bak şunun koliler şeyler. Buraya yeni birisi mi taşınacak? İyi de burası benim evim. Ha. Bunun topu nerede? Ama kaya da kırılmış. Oğlum ne oluyor la burada? Ha? Arkadaşlar bu yere aslan kaplan nasıl ayrılmış? Bunlar ne lan? Oğlum buralar ne olmuş? En sevdiğim oyuncağım Bulut'un. Çocukluk oyuncağım benim, güzel oyuncağım. Oğlum buralar ne oldu la? Ben böyle bir şey görmemiştim neredeyse. Bunu kim yaptı acaba arkadaşlar? Animatör yaptım desem içeri girmez. Ve başka kim yapabilir ki? Animatör desem içeri giremez. Ee, kim yaptı bunu? Heh, durun bir, bir şey göremiyoruz. Pencerede de bir şey yok. Pencerede de bir şey yok. Oğlum o hareket eden araba ne? Oğlum hareket eden bir araba gördüm. Oğlum ne oluyor lan? Kim sürüyor? Aaaa! Sonic Bot! Sonic Bot dışarıya çıktı arabadan. Olamaz. Arkadaşlar bizi görmedi mi? Görmedi mi vallahi la. Sonic Bot'u gerçekten de gördüm. Kapkaranlık burası zaten. Oğlum Sonic Bot gerçek hayatta vardı vallahi sahiden de. Ne oldu la? Burada kötü şeyler mi oluyor? Bunun nedeni de bu. Kesin bu yapmış olabilir canım. Hı? Bu şeyler ne? Bilmiyorum ki. Canım kopardım da bu o kadar çok yumuşakmış ki koparabiliyoruz. Oğlum bu tatlı nereden çıktı? Ben bu, benim bu tatlıyla işim yok. Tövbe tövbe. Mahvolmuş benim yatak odam ya. Mahvolmuş. Sonic Bot! Hayır gelme. Bak gelme ha. Gelme. Geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Saklanmam lazım o da. Nereye saklanacağım bilmiyorum. Oğlum nereye saklanacağım korkuyorum ben. Şuraya saklanabilirim. Böyle beni bulurum. Oğlum geldi. Geldi geldi. Şimdi geliyor mu beni? Gelmiyor, gitti.
Canım, bu Sonic Bot nereden çıktı? Ah! Bu kitabı kim getirdi, animatör kitabını? Canım ne oluyor la bu evde? Animatörün yeni kitabı da çıkmış. Bizimle oyun mu oynuyor burada bir? Yeni çarpma şeyler gelmiş. Oğlum ben korkuyorum vallahi. Kim ya? Sonic nasıl yapabilir bunu? Hareket eden arabayı hepiniz görmüşsünüz arkadaşlar. Hepiniz. Yok burada bir şey. Sonic Bot acaba orada mıdır? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bakın, abone olmayı, abone olup like atmayı unutmasın. Aa! Aa! Sonic, Sonic, Sonic. Vallahi Sonic geliyor. Ah, ah, ah. Vallahi Sonic, Sonic, Sonic. Çabuk. Nereye saklanacağım ben şimdi? Nereye? Oğlum az önce buradaydı. Nereye gitmiş? Lan? En yakında bir şey gördüm sanki. Oğlum bu ne pis bir koku. Sonic bir şey mi hazırlıyor? Ne hazırlıyor bilmiyorum.
Oralara girme. Orada ne işin var ya?
Aa! Sonic! Sonic'in sesini duydum. Vallahi Sonic'in sesini duydum. Rüzgar dedi. Kim Rüzgar dedi ki? Ah, ah. Bakayım bir dışarıya bakalım Sonic var mı gerçekten? Sonic bu sefer yok arkadaşlar. Sıkıştım. Köşeye sıkıştım artık. Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın. Çünkü eğer Sonic bizi mahvederse şimdi bizim işimiz bitti. Bir daha bir bakalım. Sonic! Sonic bot! Sonic bot! Sonic bot'u gördüm lan! Sonic bot'u! Acaba diğerler karakterler de gelir mi acaba kırmızı Sonic, sarı Sonic gölge? Bilmiyorum acaba arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyorum. Allah'ını seven kanalımıza abone olsun. Çok korkuyorum ben çünkü. Aşırı çok korkuyorum. Bir daha bir bakalım. Son kez kapatacağım. Gözler gördüm. Ah, o Sonic olmadı. Sonic. Ah!